Gülben Ergen yapmacık mı diye bir soru geldi.
Ee, programda, televizyon programında söylemem ve söylememem gerekenlerle ilgili, mesela biraz önce magazinle ilgili bir soru sordun. İçimin burasında bir volkan patlayıp o volkanı bastırıp sana daha kısa net bir cevap verip öbür konuya geçmek konusu.
Oysa ki daha kötü şeyler söylemek istiyordum.
Eğer bir yapmacıklıksa e, evet.
Hı hı.
E, çünkü bunun sonu yok. Oraya dalarsam çıkamam. Şeytana uymak benim için bu. Yani sadece dini anlamda değil. Gerçekten yaşamın içerisinde.
Çok gereksiz polemiklerin içerisinde olmuşum zamanında diyor mu Gülben Ergen?
Bu, bu yapmacıklıksa ben, ben on beş yirmi yıl öncesinde her şey çok tatlı ve çok güzeldi. Onur kırıcı, e, gurur zedeleyici, namus irdeleyici kavramlar yoktu. on on beş sene öncesinin eğlencesiyle ilgili hiçbir pişmanlığım yok. Ama on on beş senedir de sustuğum için e, bana kocaman bir aferin.
Evet. Şimdi e, hı hı.
Aynı değil çünkü.
E, topluma yanlış örnek olmayayım diye kendinizi kısıtladığınız oluyor mu diye bir sorumuz var.
Hmm, topluma yanlış örnek olmak çok çok göreceli, çok açık bir kavram. Topluma, yani bir markanın yapmadıkları da onun marka değerini e, altını dolduran şeylerdir. Yani şunu şunu yapmam, şöyle şöyle bir ortamda bulunmam. Beni arkadaşlarım bir yere çağırıyorlar mesela Bodrum'da ya da İstanbul'dayken bu akşam bile bir yer var, bir bilmem nereye gidiyoruz. Ya ben gelmeyeyim diyorum. Şimdi oraya gelirim, bir tatsız birisiyle karşılaşırım, bir lüzumsuz bir şey olur. Her açılışa, her davete gitmedim ama bunu işte nasıl basına malzeme vermeyeyim midir bunun adı? Topluma örne- yanlış örnek olmamak için değil. Yani bir riske atmayayım kendi markamı. Yanlış bir yerde bulunursam, bunu Okan'ın söylediği burada haklı. Gülben böyle şeyleri çok takıyor ya da dert ediyor.
Evet, çok takıyor diyor. Hı hı.
Dert ediyorum. Buna dikkat ediyorum. Ama o da bir arkadaşımın doğum günüyse, çok sevdiğim bir arkadaşımın hatırıysa ya da benim için gerçekten o akşam oraya gitmek çok önemliyse tabii ki giderim. Ee, ya insanın kendi duruşu, yaşam felsefesi, doğruları da bunu belirliyor zaten.
İrem Derici'nin paylaşımına ne diyorsun?
Tam doğru buluyorum. Go İrem. <laughs> Tam ona göre. Çünkü onun duruşu, onun
Kaneviçe miyim ben, niye örnek olacağım diyor.
güzel diyor. İrem için çok doğru buluyorum bu örneği. İrem de nasıl Okan'a farklı bir kumaş dedik.
Hı hı.
Bence İrem de o özgünlükte ve o özgünlüğün samimiyetinde bence son derece e, tatlı ve içten buluyorum.
Neden Gülben Ergen'i örnek almalıyım? YouTube sorusu. YouTube üzerinden gelen bir soru.
Çalışkanlığımı söylerim. Ben çok çalışkanımdır, söz dinlerim, saygılıyımdır.
Hı hı.
E, istediğim şeyi de başarırım.
Hı hı.
Çalışkanlığımı söyleyebilirim.
Bana gelen yorumlardan biri.
Gülben Ergen güçlü bir kadın.
Ayrıca beni örnek almak zorunda değil. Ben sadece örnek istediğin için verdim.
Hı, anladım.
Yani ben, ben beni örnek alsın diye hiçbir çabam yok. Beni örnek alsınlar diye anaokulu açmıyorum ben. Gerçekten canım çıkıyor, çıkıyor. Çok yoruluyorum. Maddi manevi son derece zamanımı alan ve çok ciddi bir sorumluluk. Yani o okulun elektrik tesisatından, su tesisatından, masasından, ısınmasından, borusundan, çatısından, damından, musluğundan, kapısına kadar her şeyinden ben sorumluyum. Bu gerçekten çok önemli. Ben derken yalnız değilim. Bir yol arkadaşım var elbette ki. Elvan Oktar'la beraber çalışıyoruz ama e, bu çok ciddi bir sorumluluk. Yani konsere gidip gelmeye benzemez. Konsere gidersin, askın düşer, Allah korusun düşmesin keşke, düzeltirsin. Şarkının sözünü dün <laughs> unutursun, vokaliste bakarsın. Saçma bir yanlış yaparsın, gülersin, kendinle alay edersin, geçer. Bazı sorumlulukların e, elini taşın altına soktuğu zaman e, bu çok e, ciddi bir şey.
Evet, şimdi bir yorum vardı, onu okuyacağım. Sonra bir de soru soracağım.
Ha, ne kokar ne bulaşır olmayı da sevmiyorum. Bu ülkede yaşa, bu ülkenin derdine hiç ortak olma, sadece alkışları al. Yani e, bunu da çok doğru bulmuyorum. Herkes bir şey yapmak zorundadır, herkes dernek başkanı olmak zorundadır diye bir şey yok. Benim gücüm, fıtratım, inançlarım buna müsait olduğu için belki de.
Hı hı. Gülben Ergen güçlü bir kadın. Şimdiki Gülben'i bu şekilde oldu. Geçmişte yaşadıklarıyla sarsıldı ama yolunu bulmak için savaş verdi gibi bir yorum gelmiş Gülben Ergen'le alakalı.
Doğru, doğru.
Şimdi bir de yine bir dakika şuradan bakmam lazım.
Ne yoğunsun, kaç telefona bakıyorsun?
Ee, yani inanılmaz. Ee, hayatımda gördüğüm e, <laughs> gerçekten en zor format.
Öyle böyle değil.
<laughs> Şöyle çok e, interaktif olması açısından ama çok da güzel, çok da keyifli. Ee, bu arada bir e, izleyicimiz de e, diyor ki zannediyorum Naz Karagülmez. Sanatçı ürettikleriyle kendinden sonra gelecek sanatçılara örnek olmalı. Özel yaşamıyla ilgili örnek olmak ya da olmamak gibi bir rolü yoktur. Sergilediği tavır veya davranışlar içerisinde örnek olacak bir davranış olursa toplum bunu örnek alır veya olmaz.
Elbette yoktur.
Bu konuda özel bir gayreti olmamalı diyor. Bu Okan Bayülgen'in savunduğu şey. Şimdi diyorlar ki biz üreten insana sanatçı diyoruz. Gülben Ergen yeterli derecede üretim yaptığına inanıyor mu? Ben yetenekleri olan bir sanatçıyım diyebilir mi?
Evet diyebilirim tabii ki.
Hı hı. Evet.
O saydıkların hepsini diyebilirim.
Evet. Böyle bir soru gelmiş. Peki. Üretmek nedir ya sanatçı için üretmek? Neyden bahsediyorlar?
<laughs> Çalışmak, kendini tekrar etmemek, kendini yenilemek, üzerine koymak, her seferinde farklılıklarla okuduğunu da, konuştuğunu da, giydiğini de, söylediğin şarkıyı da, niye ona bakıp böyle neler oluyor?
Hı hı. Ya çünkü böyle gözünü kısmış orada. Hani ben şimdi Okan Bayülgen'i hani az çok artık Okan'la da bir hani böyle bir arkadaşlığımız da oluştu yani birbirimizi programlardan <laughs> programlara göre göre. Şimdi onun ben gözünü kısmasından şunu anlıyorum. İç, iç ses Buket ne kadar yılansın.
O iç ses. <laughs> Ama yani hani nereden soruyu alıyorsun, ne yapıyorsun gibi böyle bir iç ses alıyorum yani orada o bakışlardan.
Hep aynı olması bence bir sanatçının, yani buna repertuarı da, sahnesi de, röportajında da kendini tekrar etmesinden. Ben yani bir sene önce yaptığım şeyi beğenmediğim zaman kendimi beğeniyorum. Bu programı izlesem şu anda kendimi her ne kadar iyi hissetsem de böyle yaparak izlerim mesela. Beni pofpoflayan insanları da hiç sevmem etrafımda. Hiç öyle bir çalışanım da yoktur. Öyle bir iş çevrem hiçbir zaman olmadı. Kendini yenilemek, kendine bir şey katmak, işte Okan'ın yaptığı e, gece şovlarının içeriğine baktığın zaman tematik kanallarda yaptığı e, teke tek şovlar, farklı şovlar, gecenin yarısı, gündüz, akşam, akşamüstü, farklı sohbetler, farklı konuklar. Budur kendini yenilemek bence. E, benim de, benim de bunu çok önemsediğimi düşünüyorum, yaptığımı düşünüyorum, kendimi tekrar etmediğimi düşünüyorum.
Bu arada Okan çok kendisinin yanında söylenmesi istemiyor ama yarın akşam saat yirmi üçte Haber Global ekranlarında Okan Bayülgen'in Muhabbet Kralı başlıyor. Ben de şimdiden, madem odada hiç de konuşmuyor, orada <laughs> konuşamıyor ya, tebrik ediyorum Okan.
Biraz sonra konuşacak.
<laughs> Hayırlı olsun. Çok güzel olacağına eminim. Şimdi e, üç tane e, erkek evlat yetiştiriyorsun. Ondan sonra yaş olarak da böyle tam sosyal medya, işte YouTube vesaire bu tarz platformlara çok etkin oldukları zamanlar.
Evet. Evet.
Üçü de birbirinden tatlı, Allah bağışlasın. Şimdi seni ilgilendiren bir konu aslında bu.
Teşekkür ederim.
Günümüzde fenomenler var ya, influencerlar, fenomenler, bu iki kavram artık meslek haline geldi.
Evet. Evet.
Yani
Ben, ben oğullarım benden daha çok biliyorlar.
peki sosyal medya fenomenleri de topluma örnek olmalı mı?
Ya onların adına böyle bir cevap veremem ama onların mesleğinin sınırlarını bilmiyorum. Yanlış bir şey söylemek istemem ama bir...
Ama çocuklar hep onu iz, onları izliyor, onları takip ediyor.
E, evet izliyorlar ama onların izledikleri farklı galiba. Yani bu cilt bakımından tut, modadan tut, giyim kuşam, o kadar ayrı bir içerik ve ayrı bir dünya ki ben... Ben de bazen pandemide başladım sosyal medyada profesyonel iş yapmaya. Yani menajerimle görüşüyorlar. Ben bir ürünü koyduğum zaman oradan bir para alıyorum ve bunun tanıtımını yapıyorum. Tabii ki çok az yapıyorum. Bunu sadece bunu meslek olarak yapan bir sürü insan var ve bambaşka bir meslek dalı olarak ben saygı duyuyorum buna. Ama yaşamlarına dikkat etmeleri gerekiyor mu bilemedim.